Herkese merhabalar. Malumunuz yerel seçimler geldi çattı. Bu hafta sonu daha net bir ifadeyle 31 Mart 2019 Pazar günü yaşadığımız yerleşim yerlerinin belediye başkanlarını seçmek üzere sandık başında olacağız. Seçim günü böylesine yakınken doğal olarak hepimiz sonuçların ne olacağı konusunda büyük bir merak ve heyecan içerisindeyiz. Her ne kadar kendimize göre gözlemlerimiz ve öngörülerimiz olsa da bu noktada en sağlıklı verileri yine kamuoyu araştırma şirketlerinin yaptığı anketlerden almaktayız. Geçen yıllarda bazı araştırma şirketleri tabiri caizse çuvallamış ve güvenilirliği konusunda şüpheler uyandırmıştı. Bu nedenle Ankara Büyükşehir Belediyesi için yapılan son anketleri içeren bu çalışmamda belli bir fikir vermesi bakımından mümkün olduğunca fazla şirketin anket sonuçlarına yer vermeye çalıştım. Bildiğiniz üzere Cumhur İttifakı'nın adayı Mehmet Özhaseki ve Millet İttifakı'nın adayı ise Mansur Yavaş. Bakalım başkenti önümüzdeki yıllarda kim yönetecek? Sonuçların şimdiden ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.